Hikayem uzun zaman önce kendimi dünya üzerinde en mutlu insanlardan biri gibi hissettiğim bir dönemde başladı. yirmi dört yaşımda hayatımda her şey yolunda gibiydi. Gündüzleri iş yerim, akşamları ise sevgilimle paylaştığım bir ilişki vardı. O benim en yakın arkadaşım, sırdaşım, her şeyimdi. Ve ben ona her şeyimi verdim. Her anımızda bir arada oluyorduk. Paylaşımlarımız o kadar yoğundu ki bazen dünya dışındaki her şeyin önemi yoktu. Adı Ela'ydı. Ela o kadar güçlü ve çekici bir insandı ki ilk tanıştığımızda ona hayran olmamak elde değildi. Gözleri, gülüşü ve konuşma tarzı. Sadece dış görünüşüyle değil, içindeki zeka ve duygusal derinlik de bana çekici geliyordu. Ona delicesine aşık olmuştum. Gittiğimiz her yere birlikte gidiyor, her etkinlikte yan yanaydık. Zamanla ona olan güvenim arttıkça kimseye göstermediğim kadar açık ve savunmasız oluyordum. Zamanla ilişkimizin temelleri sağlamlaştıkça küçük şüphelerim de başlamaya başladı. Her ilişkinin doğal bir evresi gibi bazen günlük yaşamın karmaşasında birbirimize daha az vakit ayırıyorduk. Ela, işindeki yoğunluktan dolayı daha fazla evden çıkmaya başladı. Birkaç arkadaşla bir akşam yemeği, iş bitimi bir etkinlik gibi bahanelerle evden geç saatlerde dönüyordu. Başlangıçta bir şeylerin değiştiğini fark etmiyordum ama zamanla içimde bir şeyler büyümeye başladı. Her gecenin sonunda ona iyi geceler demek yerine geç mi kaldın diye mesaj atmaya başlamıştım. Bir gece her zamanki gibi akşam yemeğinde yalnızdım, Ela'dan haber bekliyordum. Telefonumun ekranında gelen bir mesaj içimde bir şeyleri kıvılcımlandırmaya yetti. Akşam onundaki toplantıya katılmam gerekiyor. Geç olursa seni aramam gerekebilir, tamam mı? Diye yazmıştı. Biraz garipti çünkü böyle bir toplantıdan daha önce bahsetmemişti. Ama yine de işte dedim, belki de gerçekten işler yoğun. Ama sonra bir şeyler daha fark ettim. Ela'nın telefonunun şifresini her zaman ezbere bilirdim. Güven üzerine kurulu bir ilişkimiz vardı ve bu tür şeyleri sır gibi saklamazdık. Bir gün telefonunda kısa bir mesaj gördüm. Ela'nın o kadar zorlanarak yazdığı bir cümleydi ki, bundan sonra yapmamız gereken bir şey var. Unutma, geceyi seninle geçireceğiz. Kimseyi karalamadım ancak kalbimde bir şeyler kırılmaya başlamıştı. Belki yanlış bir şeyler okudum, belki de telaşla yazılmış bir mesajdı. Ama içimden bir ses durmadan bu mesajı kafamda tekrar etmeye başladı.
Ertesi gün Ela yine sabah erken saatlerde evden çıktı. O an içimde bir şeylerin doğru olmadığına dair bir his vardı. İstemeyerek de olsa telefonu alıp son aramaları kontrol ettim. Mesajlar, fotoğraflar ve sonunda aldım. Ela'nın telefonunda kaydedilen bir numara çok tanıdık geliyordu. Adı Murat'tı ve bu ismi daha önce birkaç kez duymuştum. Murat, Ela'nın eski iş arkadaşıydı. Hatta bazen eski sevgilim dediği bir isimdi. Bir hafta boyunca her şeyin içimde birikmesine izin verdim. Bir sabah Ela eve gelmeden önce arabasına gizlice bindiğimde beklemediğim bir şey oldu. Ela'nın arabasının camına yansıyan bir çift birbirine sarılarak gülüyordu. Yavaşça arabanın içinde ilerledim ve o anda Ela ile Murat'ı görmek kalbimi yerle bir etti. Gözlerime inanamadım çünkü ikisi de benimle en yakın arkadaşlar gibiydi. Benim güvenim bir anda hiçbir uyarı yapmadan yok olmuştu. Gerçekleri yüzüne vurduğumda Ela'nın gözleri dolmuştu. Ama gözlerindeki pişmanlıkla söyledikleri birbirini tutmuyordu. Bir anlığına susmuştu. Konuşmalarına dikkatlice odaklandım ve sonra bir şey fark ettim. Ela gerçekten beni seviyordu ama bir şekilde kendini kaybetmişti. Murat'la olan ilişkisini yanlış bir şekilde başlatmıştı. Belki de beni kaybetme korkusuyla. Ama ne olursa olsun bu ihaneti kabullenmek o kadar kolay değildi. O anda bir duvar ördüm. Ela'ya kalbimdeki boşlukları ve kırıklıkları ifade ettim. Sadece o anın doğruluğunu kabul etmiyordum. Geçmişin tüm güveni çökmüştü. Bütün o zaman, o anlar bana ne kadar yakından bağlı olduğunu gösterse de bu ihanetin affedilmesi çok zor olurdu. Ela'ya veda ettim ve geri dönüp hayatıma devam etmeye karar verdim. Bunu kabullenmek kolay olmadı. Ama zamanla kalbimdeki kırıklar iyileşti. O aldatan ben değildim. Gerçekten sevmek, güvenmek ve her şeyden önce kendi değerimi hatırlamak gerekti. Zamanla başkalarına güvenmeyi öğrenirken kendime güvenimi de yeniden inşa ettim. Birçok geceyi yalnız geçirsem de sonunda kendimi yeniden buldum ve belki de bu aldatılma hikayesi bana hayatta öğrendiğim en önemli şeyi öğretti. Güven bir kez kırıldığında o kalp yeniden asla eskisi gibi olamaz. Ama bu hayatta devam edemeyeceğiniz anlamına gelmez. Bir gün yeniden gülmek, yeniden güvenmek mümkün olabilir. Fakat o güveni yeniden kurarken geçmişin gölgelerinin sizi izlemesine izin vermemek gerekir. Saygılar.